Yarın hazırlık mı?
Amca, yarın Şiyam enişte Sugna ablamı almaya gelecek. Biz de bebek için bir sürü hediye hazırladık. Hepsi sürpriz. Onların haberi yok.
Anladım. Canım. Sen neler yaptın Nandu? İyisin değil mi? He? <laughs>
Burada mıydın? Benimle gel. Yardımın gerek. Bir soruyu çözemiyorum.
Tamam. Ama sen hediyeni ver önce. Paketlemem lazım.
Hediye mi? Ne hediyesi? Kimin için?
Sugna abla için tabii. Yarın evden ayrılıyor.
Aa, şunu daha önce söyleseydin ya. Bilerek yaptın değil mi? Benden yüksek not almak için.
Jagdish, Tanrı bana zaten senden fazla yüksek not vermiş. Bunu sen de biliyorsun. Defalarca hatırlatmıştım. Hatta hırkayı bile göstermiştim.
Ha evet. Kız bebek hırkası.
Saçmalama Jagdish. Bebekler için fark etmez. Kız erkek hepsi aynı. Hadi git getir şunu hemen. Unuttuğunu söyleme.
Boş ver Jagu. Küçük kardeşin Nandu da bir şey almadı. O kadar önemli değil. Acelesi yok. Büyük çok para kazanana kadar bekle. O zaman alırsın. Bir değil birkaç hediye hem de. Tamam mı? Anlıyorsun değil mi? <laughs>
Sugna abla yarın gidiyor değil mi?
Hı hı.
Tamam, vaktimiz var. Ben bir hediye ayarlarım.
Ne yaparsan yap, bu hırka kadar güzel olmayacaktır.
Yarına kadar bekle. O zaman görürsün. Ben adım gibi eminim. Sugna abla en çok benimkini beğenecek. Benimki senin hırkandan bir misli daha güzel olacak. Şimdi gel benimle. Gel dedim.
Ya dur, daha işim bitmedi.
Merak etme, yengem halleder.
İkisi de çok sevimli. <laughs> Anne, Madan bizim hakkımızda olumsuz düşünmeyecektir. Ne var ki abinden emin değilim. O sinsi biri. Bugün söylediklerini sen de duydun. Söylediği her şey Pratap'ın ailesinden yanaydı. Ben o adama hiç güvenmiyorum ve korkum odur ki gelecekte bize sorun olacak.
Biliyorsun abi, başta biz de çok kızgındık, kabullenmekte zorlandık. Ama sonra bebek bu eve geldi ve hepimiz ona bağlandık abi. Göreceksin abi. Bu biraz zaman alacak, yavaş yavaş olacak ama Ramçan ailesi de doğru olanı yapacaktır.
Dilerim dediğin gibi olur. Biz çok şey istemiyoruz ki kızımız o evde mutlu olsun yeter.
İyi günler hanımefendi, iyi günler.
İyi günler müdür bey. Buyurun oturun lütfen.
Elbette ama aslında biraz acelem var Bay Bhairon. Lütfen Anandi'yi buraya çağırın. Sınav formu için imzası gerekiyor. Bu sene yeni bazı kurallar getirildi. Özel sınava girecek öğrencilerin önce formu imzalaması gerekiyor. Sonra form İl Eğitim Müdürlüğü'ne gönderiliyor ve böylece kayıt işlemi tamamlanmış oluyor.
Evet ama siz niçin zahmet ettiniz? Haber verseydiniz biz size gelirdik.
Hiç önemli değil Bay Bhairon. Bu tarafta bir işim vardı zaten. Hem vakit kazanmış oluruz. Ben formu bizzat imzalatayım dedim. Gerçekten hiç önemli değil.
Hoş geldiniz müdür bey.
Hoş bulduk kızım.
Anandi canım, müdür bey sınav formunu getirdi. Bunu imzalaman gerekiyormuş.
Teşekkür ederim.
Buyurun müdür bey.
Tamam, bana müsaade.
Ama bari bir çay içseydiniz lütfen.
Aa, istemez Bay Bhairon. Hemen okula dönmem gerekiyor. Sınav öncesi yapacak çok işimiz var. Aa, teşekkür ederim. Aa, sınava iyi hazırlanıyor musun? Biliyorsun birkaç gün kaldı.
Evet efendim, çok sıkı çalışıyorum.
Ah, aferin sana. Sağlıcakla kalın.
Gerçekten iyi hazırlanıyorsun değil mi?
Evet babacığım, bütün derslere çok çalışıyorum. Sürekli tekrar yapıyorum.
Çok iyi. Sınavlar bitene kadar da ev işi yapman gerekmiyor. Anladın mı beni? Sen derslerine odaklan.
Yok artık Bhairon, daha neler. Orada 2 saat bir şeyler yazıp çizecek diye kızın düzenini bozma. Benim de tepemin tasını attırma.
Hayır anne, kızın düzeni ne diye bozulsun ki? Bu sadece sınavlar bitene kadar. Sonra yine günlük düzenine geri döner. Sumitra, sen gereğini yaparsın. Sınavlar bitene kadar Anandi'nin ev işlerinde vakit harcamasını istemiyorum.
Demek öyle, sana göre bir tek o sınava giriyor. Oğluna hiç sordun mu? O sınavlara iyi hazırlanıyor mu?
Jagu'ya da nasıl hazırlandığını soralım. Ben de merak ediyorum. Nerede o?
Babacığım, Jagdish de çok çalışıyor.
Şüphesiz ama bunu ondan duymak isterim. Başka soracağım şeyler de var. Nerede, odasında mı?
Hayır babacığım. Jagdish evde yok.
Evde yok mu? Nerede peki? Bugün okul tatil değil mi? Anandi, sana bir soru sordum. Jagu nerede? Neden susuyorsun Anandi? Cevap ver.
Babacığım, Jagdish arkadaşlarıyla maç yapmaya gitti.
Ne? Sınavlara 2 gün var ve o maç yapıyor. Bu kadarı çok fazla. Jagu zoru görmeden yola gelmeyecek.
Sinirlenme hemen Bhairon. Çocuk sabahın köründe ders çalışıyordu. Jagdish yüzünden hep azar işittiğin için yaptın değil mi? Şimdi nasıl hissediyorsun? Mutlu oldun mu bari?
Kesariya.